Motor yerleştirmişlerdir. Bu motor her iki karıncığın iç duvarlarını iter ve kalpte kasılma meydana gelir. Yapay kalpteki pompalarda bir kap vardır. Bu kabın içindeki kanı pompalamak içinse ayrı bir sistem bulunur. Gerçek kalpte ise kabın kendisi pompa işlemi görür. Bu çok daha verimlidir. Yapay kalp, karın içine yerleştirilen bir pille çalışır. Bu pil, daha büyük bir pil paketinden yayılan radyo dalgalarıyla sürekli şarj edilmek zorundadır. Gerçek kalpse pompaladığı kanla beslenir ve güçlenir. Böylece hiç bakım görmeden ortalama elli altmış sene çalışabilir. Gerçek kalp, kendi kendini yenileyebilme özelliğine sahiptir. Bu nedenle kesintisiz çalışma gücünü hiçbir zaman kaybetmez. Bütün bu özelliklerse onu benzersiz yapar. Amerika'daki Duke Üniversitesi'nde biyomühendis olan Steven Vogel de insan kalbinin taklit edilemeyeceğini şöyle açıklar.
Bizim yaptığımız motorlar güçleri ve etkinlikleri ne olursa olsun o kadar eksik çalışırlar ki. Oysa kalp kası bizim teknolojik donanımımızda bulunan hiçbir şeye benzemeyen yumuşak, ıslak, kasılabilen bir makine gibidir. İşte bir kalbi bu yüzden taklit edemezsiniz.
Kısacası insanlar sahip oldukları tüm teknolojiye rağmen bir kalbi taklit etmeyi başaramamaktadırlar. O halde bu kalbin ve onu barındıran tüm vücudun rastlantılarla ortaya çıktığını iddia edenlerin, yani Darwinistlerin çok büyük bir yanılgı içinde oldukları açık değil midir? Allah bizlere bu gibi yaratılış delilleri üzerinde düşünmemizi ve ona şükretmemizi şöyle emreder. Ey insan! Üstün kerem sahibi olan Rabbine karşı seni aldatıp yanıltan nedir? Ki O seni yarattı, sana bir düzen içinde biçim verdi ve seni bir itidal üzere kıldı. Dilediği bir surette seni tertip etti.
Virüsler, bilgisayar sistemleri için büyük bir tehdit oluşturur. Bunlar önce bilgisayarlara sızarlar. Sonra da kendilerini kopyalayarak çoğalırlar. Bilgisayarlardaki yazılım ve bilgilere çok ciddi hasarlar verirler. Bu nedenle pek çok firma, virüslerden korunmak için bir bağışıklık sistemi oluşturmak gerektiğini düşünmüştür. Bu alandaki çalışmalardan biri, I B M firmasının Watson Araştırma Merkezi'ndeki virüs yalıtım laboratuvarında sürmektedir. İlham kaynağı ise insan vücudunun bağışıklık sistemidir. Firma yetkililerinden biri olan Steve White şu yorumu yapmaktadır.
İnsan ırkının varlığını devam ettirebilmesi sahip olduğu bağışıklık sistemi sayesindedir. Siber alemin devamı için de bir bağışıklık sistemine sahip olması şarttır.
Bilgisayar virüslerinin yapay bir yaşamı vardır. Tıpkı doğadaki biyolojik virüsler gibi içinde bulundukları sistemi kendilerini çoğaltmak için kullanırlar. Araştırmacılar bu benzerlikten yola çıkarak insanın bağışıklık sisteminin vücudu nasıl koruduğunu incelemişlerdir. Vücut, yabancı bir organizma ile karşılaştığında hemen istilacıyı tanıyıp etkisiz hale getirecek bir antikor oluşturmaya başlar. Böylece vücut ilk enfeksiyonu yatıştırır. İlerideki bir enfeksiyona daha hızlı karşılık verebilmek için de bu antikorlardan bir kısmını hazır tutar. Bilgisayar virüsleri de yazılımcısının tanınmasına imkan veren izler barındırırlar.
Bilgisayardaki virüs tarayıcı program bu imzayı bulduğunda bilgisayara virüsün bulaştığına dair bir uyarı verir. Yani antivirüs programları da bütün virüsü değil ama virüsün imzasını tanıyacak bir antikor içerirler. Bu örnek bize bir kez daha göstermektedir ki, insanları teknolojik alanda çaresiz bırakan konuların çözümleri doğada, hatta bazen kendi bedenlerindedir. Çünkü tüm doğayı ve insanı yaratmış olan Allah, sonsuz akıl ve bilgi sahibidir. Fotoğraf makineleri ve kameralar, insan gözü örnek alınarak üretilir. Teknoloji gelişip, gözün sırları keşfedildikçe, bu makinaların teknik özellikleri de artmaktadır. Buna rağmen, kamera teknolojisi gözün mükemmel özellikleriyle kıyaslanamayacak düzeydedir. Fotoğraf çekilirken yapılacak ilk işlem netlik ayarıdır. Fotoğraf makinelerinde bu işlem elle, gelişmiş kameralarda ise otomatik olarak yapılır. Ama bu otomatik sistem yavaştır ve her zaman tam netlik sağlamaz. Oysa insan gözü bu ayarı sürekli olarak ve çok kısa bir süre içinde yapar. Nesneyi net görebilmek için yalnızca bakmak yeterlidir. Geri kalan tüm